Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minişler okul çekiyoruz.
Evet.
Üçü çekiyoruz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ve şimdi videomuza başlayalım. Deprem tatbikatı. Evet çocuklar, yine özel bir şeyimiz var. O da deprem tatbikatı.
Hocam yine mi ya?
Evet, yine çocuklar. Çocuklar, her zaman da böyle bir şeyler yapmak zorunda mıyız?
Zorunda mısınız?
Evet. Maalesef ki zorundayız.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Git hadi, hızlı ol.
Ben yeni öğrenci Penny.
Ben de Rakon.
Ben de Minyo. Gittim hocam.
Bu da bizim küçük tuvaletimiz. Yani bu da bizim küçük hmm, arkadaşımız şuradaki.
Görünmüyorum. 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 Dur yanınıza geleyim arkadaşlar şöyle. Ah. Geçtim. Geçiyorum. Şöyle biriyim. Çok iyi biriyim değil mi?
Ya bu galiba bir şeyler yapacak. Hadi bakalım, hazırlıklı olan çocuklar. Oo, ne oluyor? Ha, o neydi be?
Hocam galiba musluk patladı.
Yani biz hiçbir şey yapamıyorken, yani musluğu bile bozamıyorken sen musluğu nasıl patlattın acaba?
Hocam ben saçım böyle dağılmıştı, kurutma makinesi vardı okulda. Gittim kurutma makinesini aldım, saçımı şey yaparken prize su değdi. Ondan sonra bir anda musluk patladı.
Vallahi şu anda musluğu patlatan arkadaşımıza tebrik ediyorum. Çok büyük bir alkış istiyorum lütfen. Alkış alkış. Biz bile patlatamıyoruz. Gerçekten biz bile patlatamıyoruz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Alkışa gerek yok.
Çocuklar birazdan da zaten
Hocam ben e, elimi yıkamaya gitmiştim de tuvalete gidebilir miyim?
tamam, ama bu sefer lütfen hiçbir patlatma.
Kaçtı.
Hocam galiba klozet patladı.
Klasik sen yine mi? Yine Allah. Bu yine bir şeyleri patlattı. Lütfen kızım sen otur bir yere.
Tamam hocam, biraz havalıyım. Yapıyordum da şeyimi yapıyordum. Ondan sonra yanlışlıkla şu demir kolyem sifona değdi bir anda. Oraya takıldı. Gördüğünüz gibi allak bullak oldu. Şöyle düzelteyim. Demir kolyem var bu altında. Ondan sonra da yanlışlıkla sifona takıldı. Ondan sonra sifon artık patladı.
Çocuklar.
Gidiyorum ben.
Hayır gitme. Aa!
Aa!
Çocuklar deprem tatbikat yapacağız. Deprem oluyor. Hemen müzik çalın.
Zekiyim hocam ben, ben zekiyim kardeşler, gelin sınıf girsin, hoca giremezsin, koşun.
Hadi. Ana çekil up. Lan up. Up lan up çekil. Ya ne ittiriyorsun? Up. Up. Lan ne vuruyorsun be? Up. Ne ittiriyorsun? Aa! Aa! Aa!
Hocam çıkın siz.
Buraya aa!
Ah, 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 ah.
Çek sen çık sen çık. Bir, beni alın. Aa! Ha ha beni alsaydınız ya. Aa! Deprem bittikten sonra. Deprem bittikten sonra. Çocuklar niye milleti yere attınız? Teneffüs çaldı. Çıkın ya. Ha, ha tamam ya, deprem mi yapacaktık? Rezidans olduk.
Çıktım.
Sen bir yere çıkma lütfen ya.
Ama şurada benim kadar havalı bir buton var. Acaba ne işe yarıyor? Aa, etraf titremeye başladı. Ana, bir şey oldu. Bina yıkılıyor. İmdat.
Çekil oradan. Bu sefer gerçekten deprem oluyor.
Aa, ana bina yıkıldı. Ben ev, e, okula kaçayım hemen.
Vallahi şu anda balkondan bakıyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaş, arkadaşlar siz de şu anda neler olduğunu izlemek istiyorsanız güvenlik kamerasından bir bakın. Çocuk şu anda öğretmen ve çocuklar okul, okulun güvenlik sisteminden bakıyorlar. Kız bildiğin yıktı binayı. Bildiğin yıktı. Ayı gibi yıktı bildiğin. Birazdan yağmur da başlayacak, hava durumu. Gerçekten çok kötü. Nasıl yaptınız bunu? Yani kızım sen onu nasıl na, yani nasıl yapabilirsin o şeyi?
Hocam ben havalıyım.
Senin havalılığına da şimdi bir şey demeyeceğim de.
Neyse hocam. Süper kahramanlar. Dı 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 dı. Ana o biri değil mi?
Geldim, hemen binayı kaldırmalıyım. Evet. Oh. Kara kedi nerede ki? Aa.
Boş ver şimdi onu da. Al, aha bir şey söyleyeceğim ya. Süper kahraman diye bir şey mi varmış? Aa, yağmur yağıyor. Yağmur yağmaya başladı. Hadi neyse siz de gidin. Allah'tan çatısı var. Hadi.
Bi.
Hocam ben galiba şey gidebilir miyim? Um, birazcık hava alacağım. Tamam git. Allah Allah. Ya bu okulda bir gariplik var. Allah'tan yağmur yağıyor. Yo, çatımız var.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Herkesin çatısı su akıtıyor.
Herkesin çatısı su akıtıyor.
Allah vallahi da yağmur yağıyor. Oh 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 yağmur yağıyor. Allah'tan bizim çatımız var. Hadi bakalım. Ne oluyor? Bu kız yine bir şeyi patlattı. Kız gel.
Hocam çatı patladı.
Yok artık. Kızım sen o çatıyı.
Yak artık.
Kızım bir şey söyleyeceğim.
Evet hocam.
Hadi klozeti patlattın ne? Hadi musluğu patlattın neyse. Onu bıraktım. Bıraktım. Şey yaptım yani. Onu bıraktım. Klozeti patlattın. Ona da neyse. Ama çatı nasıl patladı? Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor ya. Artık bize de yağmur geliyor. Islanıyoruz. Kızım sen o evine git. Kardeşi sen de git. Sen de git.
Tamam. Yok hocam, ben öğrenmek istiyorum. Sonuçta bugün sınav var. Ben zeki biriyim. Havalılığımı göstermek isterim.
Hayır hayır gidin. Lütfen siz gidin.
İstemiyorum.
Yarın gelirsiniz.
Hocam ha ha. Hepsi. Hocam pardon.
Oha! Sıralar kırıldı. Sıralar açtı.
Korona! Korona!
Korona falan yok çocuklar. Sen lütfen git. Artık gidin. Siz üçünüz gidin. Tamam gidiyoruz hocam. Hadi gidelim.
Hapşı!
Aa, kaçın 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 kaçın. Dondurma yiyelim.
Kalite, kalite.
Dondurma <laughs> yiyelim. Kalite.
Marka, marka.
Oo dondurma yiyelim. Dondurma yiyor.
Kalite, kalite. Marka, marka.
Ya bunlar bildiğin dondurma yiyor. Bir de birisi de dans ediyor bir şey söyleyip ya.
Kalite, kalite. Marka, marka.
Gel artık.
Tamam. Kanka kalite kolyeni düşürmüşsün. Kalite, kalite. Marka, marka.
Çocuklar tamam hadi artık gelin. Size sınav yaptırmayacağım bugünlük çünkü herkes gitti.
Hocam bence biz de gidelim, yoksa şu koca şeyler kafamıza kafamıza düşecek hocam.
Tamam bari gidin. Ha, bekleyin bekleyin, ne oluyor? Hayır. Olamaz lan. Ne oluyor bu böyle? Allah, bu kız her şey, yine bir şey mi patlattı yoksa ya? Allah Allah.
Kalite, kalite. Marka, marka. Kalite, kalite.
Duvara tırmandı.
Marka, marka.
Allah, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Aa, bir şey oluyor.
Kalite, kalite.
<laughs> Kız çekil. Aa, kaçın. Çocuklar kaçın. Kaçın.
Hocam galiba boru patladı. Neyse ben de gidiyorum.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bye bye.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Hey arkadaşlar, kanala abone oldunuz mu? Like attınız mı? Hadi görüşürüz. Bye bye.